Can dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz kanalıma. Çok güzel yağmur yağıyor. Çiliyor. Bayağı yağdı, çok yağdı. Şimdi çiliyor, biz de balkona çıktık, böyle serdim burayı. Yağıyor diye kaldırdık. Senin. Ondan sonra yıkadım burayı. Güzelce ne çek pasla çektim. Şöyle serdik Kaan'la beraber. Çay koydum, demleniyor. Yağmur da çisim çisim yağıyor. Öyle balkonda oturalım diye çıktık. Yağdı, bayağı güzel yağdı. Şöyle hafif hafif de çiliyor işte şimdi de. Kalsın birazcık. Nasıl görünecek bilmiyorum.
Ne ıslak onlar?
Hı?
Ne? beş yüz gram. Bu kadar büyük, büyük mü ki?
Böyle.
Öyle mi? Öyle mi? Öyle mi?
Şimdi değil, sonra. Şimdi iyi değil. Sonra söyleriz. Aman telefon ne oldu bak.
Yapma bana.
Video atacağız ya.
Allah boşu boşuna.
Niye böyle oldu? Kaan hiç görünmüyor. Şöyle alsam olmuyor. Öyle koysam.
Oturduk böyle can bacılar, can dostlar. Gelin buyurun çay içelim. Balkonda keyif yapalım. Gelin çay içelim can dostlar, can bacılar, canlar. Hepinize yüz yüze selamun aleyküm. Hayırlı akşamlar. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bizi soracak olursanız işte iyi olmaya çalışıyoruz. Üzümler nasıl çıkmış bak. Ha.
Ya bunda çok baksana. Bunda yok da bunda.
Aldın gene o telefonu eline. Bırakmazsın. Çisim çisim yağmur yağıyor. Aa, gene düştü telefon.
Ya bırakın ya. Olmayacak.
Az önce de düştü, düzelttim. Gene düştü. Evet, senin bakalım inşallah. Yağmur gene başladı. Ama bizim balkona gelmiyor. Geldiği zaman da e, böyle çok tab tabii yağarsa geliyor. O zaman da şey yaparız. İçeri kaçarız yine. Başladı gene. Kapat şarkıyı. Şurup kaşığı mı koydun şekerin içine? Başka kaşık yok muydu?
Sığmıyor.
Küçük kaşıklar var diyor orada.
Tamam da işte.
Ben çok gösterme de telifiyle gelir. Tamam Bey.
Ya.
Sen fazla görünmüyorsun gerçi de yine de çok gösterme şeyini. Sigaranı. Belli olmaz. Şurada da kumrular. Bak yavrular nereye şey yapmışlar.
Nerede?
Bak.
Göz açılıyor.
Hmm. Yağmurda keyif. Aman gene düştü.
Ya sabah sen de.
Durmuyor şey. Telefon tutacağı durmuyor.
Yeni nasıl gördün?
Ne?
Yeni içeri. Yeni sezona çıkıyor.
Ha, şeyi kırıldı onun. Tutacak yer çıktı. Düştü.
Yapıştırıyor.
Yapıştırdım mı düzelir o. Kaç oldu kalkıyorum ya.
Ya sabah sen de kalkma sabah.
Vallahi. Bir daha düşerse ellemeyeceğim gari. Boynu bükükler gibi. Küçük Emrah gibi boynunu büküveriyor. <laughs> Bir daha düşerse sizi şuraya koyacağım. Betona. Oradan da açı çok şey olur. Dip dibe oluruz.
Sen oraya mı ben de yağmur yağıyor.
Ben sıkılıyorum, sen keyif yapıyorsun. Azıcık para yolla bana de. Abi olacağım bir de bu. Parası bitti bana. Ne yapıyorsunuz diye. Parası varken açmaz. Bulanık görünüyor biraz.
Çay kat çay.
O Çiğdem hangini açtı? Aynı mı hepsi ikisi de?
Bu biraz büyük. Bizim adam öldü ya geçen gün.
Kim?
İki üç gün önce işte öldü ya. Evveli gün.
Akrabaları mı ki?
Hmm.
Sana çay içer, içeceğim mi dedim. Sen içeceksin mi diyor.
Yolda yürürken düşmüş.
İçme.
Kafasını kaldırma bulmuş.
Hey.
Ölmüş.
Allah rahmet eylesin. Ölümler artık.
Hasta hasta da değil adam. Tanıyor yani.
Ölümler artık iyi değil. Yani nereden geleceği belli değil. Bu telefonun kamerasında bir şey var. Baksana.
Telefonlar çalıştırmadı ha.
Allah Refik telefonların içine ediyor resmen. Yağmur yağıyor ama bizim balkona gelmiyor bak. Sadece şu saçaktan damlıyor. O da gelmiyor değil mi?
Ben şimdi kalktım göndermezler artık.
Niye?
Görürsün ya.
Niye?
Gece de tutunur anne anne anne. Gece ikide üçte taştı tutarlar götürürler.
Ne güzel yağmur yağıyor. Karanlık kalıyor ama bu taraf. Değil mi?
Şuraya bir tane ışık olsa.
Aslında söyleyeceğim onu muhtara.
Ne? Muhtarlık mı?
He, muhtarlık tabii. Muhtarlık, muhtar yapıyor her şeyi.
Mesafeli onlar ya. Gelin yapıyor onları. Bir de
Bizi kim uyarlıyor? Muhtar söylüyor, onlar geliyor yapıyor.
değişecek bunlar da artık. Babasının da bunlar değişmiş, beyaz olmuş gördün mü?
Nerede?
Sokaktakiler. Demir.
Görmedim.
Aha, bu kablolar yok artık.
Benim çay içelim cambacılarım.
Bu en, en üsttekinin tavanına su geçmiyor mu?
Nereye? Neden?
Evde koymuş diyor.
O beton olsun şey döküyorlar, yaşap döküyorlar.
Yokmuş ya.
Kim diyor?
Derler.
Ne, nereden biliyor?
Bunlar adamın evi var ya abi.
En altta oturuyor.
Kızım çatı varmış orada çatı.
Ne?
Ortaklaşama üç ev çatı yaptırmışlar ortak. Tamam mı? Üç ev çatı yaptırmışlar ortak.
Ne?
En üstteki gitmiş bir kilit almış kilitlemiş. Onların üstüne kullandırmamış.
Ne?
Onları mahkemeye vermiş hepsi. Kazanmışlar, çatıyı söktürmüşler. Böyle çatı varmış orada.
Ama ben bir çatı oldu mu bir apartmanda onu herkes kullanır.
Ha, üçü bir parasını üçü vermişler, öteki kullandırmamış.
Öteki evde nasıldık biz? Ekrem amcaların. Çıkıyorduk, kullanıyorduk, mangal yakıyorduk. Bunlar yine köye gitmiş galiba. Onlar da Manisalı'dı da neresi bilmiyorum.
Aksa.
Akhisar.
Üsttekilerin fabrikası var galiba. Çalışan değil.
Kendi kendi işte. Bu kiracı da onların çalışanı. Hem kiracı hem çalışan yani. Onların kiraları da uygun. Biz bugün
Kiracı değil onlar.
yok dün yedi buçuk milyar kira verdik.
Üç. Ben görüyorum arabayı değiştirdi.
Allah kirada oturanların yardımcısı olsun ya Rabbim. Gerçekten çok zor.
Mavi vardı.
Ben yemedim, al sen ye.
Ma
Yani nerede?
mavi Doblo vardı ya araba.
He.
Değiştirdi. Kenan da, Kenan da yemiyor ki.
Beyazı. Nerede iniyor?
Şaka maka en güzel spor arkadaşlar. Vallahi ileride emekli olacağım. Gene bilmem ben mesela emekli olursa yirmi otuz milyar olurum. Emekli maaş. Bak, ne otogar'a. Lütfen de bir akşam emekliyim ben diyor. Ne borcum var ne taşa akşam hatırlıyorum.
Ya.
Pişman diyor.
Doğru söylüyor.
Allah.
Kira yok. Elektrik, su şeyden yararlanıyor.
Ama şimdi bayram parası alacaklar. Maaşını alacak.
<laughs>
Allah.
Sen günlük çalışan gibisin. Günlük çalışanlar bile bizden iyi. Yine iyiyiz canım, Allah'a şükürler olsun da. İnşallah daha da iyi olalım.
Şimdi para para para. Yarını düşünme.
Hı?
Yarını düşünme. Atıyorum ben şu an mesela şey olsam,
Ne?
sigortam olsa,
Hı.
bana bir şey olsa sen emeklisin direkt.
Ha, bir şey olmasın da ben emeklilik istemiyorum. Sağlık olsun. Bunlar şimdi uyuyorlar ya, gece bir kalkarlar. Sabaha kadar da otururlar.
İş var mesela.
Hmm. Doğru. Can dostlar, bakacağım bakalım videolar nasıl olmuş. Ee, yani düştü kalktı telefon, düşe kalka bir video oldu. Size güzel şöyle bir video oluşturmaya çalışacağım. Bizi izlediyseniz çok çok teşekkür ederiz. Ondan sonra bol bol yorum yaparsanız çok sevinirim can dostlarım. Ee, yorumlarınız gerçekten çok önemli. Bir de beğenileriniz, izleme süreniz. Yani bir videoyu tamamen izlerseniz çok çok iyi olur ama en fazla yani bir beş dakika on dakika izlemeniz lazımmış bildiğim kadarıyla. İlk beş dakika çok önemliymiş. Öyle işte can bacılar, her neyse bugünlük videom böyle olsun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Şöyle göstereyim yağmuru size.
Yağıyor. Çisim çisim yağıyor öyle. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.